20 diğer gıda takviyeleriyle aynı aslında. Gıda takviyelerinden bir farkı yok. Sadece özellikle kullanıcı kesimi, yani bu ürünü kimler kullanabilir kısmında farklılıklar oluşuyor. Onun dışında diğer gıda takviyeleriyle aynı formatta. Hatta şununla alakalı bir uyarı yapayım hemen başında. İşte Protec 20 COVID'e iyi gelir, Protec 20 COVID'e karşı koruyucudur tarzında cümleler çok doğru değil. Biliyorsunuz biz bu ürün için bir analiz yaptırdık ve analizlerde aslında Protec 20 üzerine değil, içerisindeki ham madde üzerine, yani o bitki karışımı üzerine bir analiz yaptık. Protec 20 içerisindeki ya da karışım demek olur özelliklerini anlatırken. Bunu da ön bilgi olarak vermiş olalım. Şimdi gelen sorularda Protec 20'yi kimler kullanabilir? Bu var. Protec 20'yi özellikle 11 yaş üstüne önerim yapıyoruz. 11 yaş altına çok fazla önerimini yapmıyoruz. Çünkü özellikle 11 yaş altında kullanılması gereken bir ürün değil. 11 yaş altında daha çok kullanacağı ürünler var. Mesela kalsiyum gibi, omega gibi, propolis gibi, zeytin yaprağı gibi ve güçlü bir gıda takviyesi. Bu noktada 11 yaş altında önermiyoruz. Ancak bazen şu sorular geliyor. İşte 9-10 yaşında benim çocuğum COVID-19'a yakalandı. İşte ağır atlatıyor, semptomları belirgin çok fazla derse eğer çok düşük dozlarda 9-10 yaşındaki çocuklara önerim yapabiliriz. Ama bir 4 yaşında, 5 yaşında, 6 yaşındaki çocuklara önerilmesi uygun olmayan bir takviye bakıldığında. Bunun dışında hamileler ve emzirenlere de önerim yapmıyoruz Protec 20'yi. Bunun da temel nedeni şu, zaten hamilelik sırasında biliyorsunuz birçok takviye biz öneremiyoruz. Vitamin ve mineral gruplarını önerebiliyoruz. İşte kalsiyumdu, B kompleksiydi, omega gibi. Aynı şekilde Protec 20 de diğer takviyeler gibi hamilelik sırasında önerilemiyor. Emzirme dönemine geldiğimiz zaman biliyorsunuz hamilelik sırası sonrasında her anne aynı süre zarfında kendini toparlayamıyor. Bundan dolayı o dengeyi sağlayana kadar süreyi çok iyi takip etmek lazım. O yüzden emziren dönemde de çok fazla önermemeye çalışıyoruz. Burada şu anlam gelmesin, işte emzirenler de içtiği zaman çocuğa mı geçiyor, çocuktan mı bir şey oluyor, böyle bir şey söz konusu değil. Tamamen annenin kendi vücut yapısından kaynaklı. Ama şu da var, mesela emziriyor olup da COVID-19'a yakalanmış ve ağır seyreden kişiler de olabiliyor. Eğer çok ağır seyrediyorsa COVID-19, o durumda düşük dozlarda yine önerimini yapabiliriz bakıldığında.
Bununla birlikte yine diğer gıda takviyelerinde olduğu gibi ilaçlarla gıda takviyesi Protec 20 arasında en az 200 saatlik zaman farkı bırakmamız lazım. Bu çok önemli. Ayrıca biliyorsunuz biz gıda takviyelerini 3 ay boyunca öneriyorduk. Aynı durum bu takviyemiz için de geçerli. Ancak eğer kişi, sağlıklı bir kişi ürünü kullanıyorsa 20 günlük bir kullanım süresi var. Bu da yaklaşık 3 kutunun 2 aya kadar tekabül ettiğini gösterir. Bir 2 ay sonrasında ya da bir 3 ay sonrasında yine 10 gün 15 gün ara verip duruma göre takviyeyi devam edebilir. Bunun dışında özellikle kanser ve kemoterapi tedavisi gören kişilere önermiyoruz. Neden diye sorarsak, biliyorsunuz kemoterapi sırasında ne oluyor? İnsanın vücudunun bağışıklığı düşürülüyor tedavinin sonuç vermesi için. Biz şimdi gıda takviyesini önerip bağışıklığını yükseltirsek ne yapmış oluruz? Kişinin tedavisini olumsuz etkilemiş oluruz. Bu noktada kemoterapi ve radyoterapi alıyorsa özellikle Protec 20'yi önermememiz gerekiyor. Ama kişi kanser tedavisi olmuştur, atlatmıştır, normal rutin kontrolüne devam ediyordur. O durumda Protec 20'nin kullanımını gerçekleştirebilir. Bunun dışında özellikle Protec 20'nin kan sulandırıcı özelliği çok fazladır. Hatta size şöyle bir örnek vereyim. Biliyorsunuz Ginkgo biloba gibi, ginseng gibi, omega gibi takviyelerin kan sulandırıcı özellikleri çok fazladır. Protec 20 bunlardan çok daha yüksek bir kan sulandırıcı özelliğine sahip. O yüzden özellikle Protec 20'nin öneriminde yüksek kan sulandırıcı ilaç kullanan kişilere dikkatli önerim yapmamız lazım. Gerekirse önermeyip doktor kontrolünde önermemiz gerekir. Ancak küçük dozlarda kan sulandırıcı kullanıyorsa diğer takviyelerde olduğu gibi 200 saat zaman farkı bırakarak takviyemizde önerim yapabiliriz. Bunun dışında demin dediğim gibi kan sulandırıcı özelliği yüksek olduğu için kanama riski olan kişiler, kanama problemi yaşayan kişiler, mesela hemofili gibi genetik hastalığa sahip olan kişilerin de kan sulandırıcı özelliği yüksek olmasından dolayı Protec 20'yi kullanmaması gerekiyor. Bunun dışında ilave olarak önerebileceğimiz durumlar bakıldığında bir de yan etkileri var mı diye soruluyor. Bu noktada belirgin bir yan etkisi yok. Diğer takviyelerde biz ne diyorduk? Diğer belirgin bir yan etkisi yok. Bitki ekstratlarından oluşuyor. Kullanımını gerçekleştirebilirsiniz diyorduk. Aynı şey bunun için de geçerli. Sadece yapılan literatür çalışmalarında, bilimsel çalışmalarda binde 1, binde 5 gibi düşük dozlar, düşük olasılıkla işte baş ağrısı, baş dönmesi, işte baş bölgesinde bir ateş basma hali, az miktarda öksürük ya da sindirimle alakalı kabızlık, ishal gibi durumlar görülmüş. Ancak bu çok düşük bir oran bakıldığında binde 1 gibi bir oran. Hani bunu da vurgulayalım, belirgin bir yan etkisi yok. Ancak böyle şekilde dönerlerse de aklımıza bir köşesinde bu durum bulunsun.
Bunun dışında düşük tansiyonlu kişilerin tercih etmemesi gereken bir ürün aslında. Çünkü tansiyon düşürücü etkisi var. Aynı zamanda kan şekeri düşük olan kişiler dikkatli kullanmaları gerekiyor. Bundan dolayı biz zaten bunu tok karnına öneriyoruz. Aç karnına kullanımını yapmamamız gerekiyor. O yüzden ürün üstüne sorarlarsa mutlaka tok karnına bir önerim yapmamız gerekiyor. Genel olarak bu şekilde kullanım şeklini ve yan etkilerini toparladık. Bir de gelen soruların arasında en çok sorulan soru içerisindeki bitkiler nereden elde ediliyor? Menşei nedir? İçindeki işte sahil çamı olsun, zerdeçal olsun, üzüm çekirdeği olsun, bunların hepsi Türkiye'den elde ediliyor. Hatta şu an için sahil çamı Mersin ve çevresinden elde ediliyor. Biliyorsunuz sahil çamı daha çok Akdeniz iklimini seven bir bitki, ağaç. Ondan dolayı özellikle Ege ve Akdeniz bölgesinde yoğun olarak bulunuyor. Biz de şu an için Mersin'den elde ediyoruz ama ilerleyen süreçte belki bunu Ege'den ya da Antalya gibi Akdeniz'in daha batı kesiminden elde edebiliriz. Bunun dışında diğer gelen sorulardan biri özellikle dediğimiz gibi ilaç sanayi, Ersağ İlaç Sanayi bünyesinde üretilen ham maddeye analiz yaptığımızı vurgulamamız gerekiyor. Ile alakalı bir şeylerden bahsedecek olursak sosyal medyada farklı durumlarda. Şimdi birazcık daha içerisindeki bitkilerin özelliklerine gelelim. İçerisinde demin ifade ettiğimiz gibi sahil çamı, zerdeçal ve özellikle üzüm çekirdeği bitkisi mevcut, bitki ekstraktı mevcut. Bir de şunu da söylemeden geçmeyeyim. Şimdi etiketi elinize geldiğinizde özellikle işte iki tane yerde sahil çamı göreceksiniz. Bunlardan biri sıvı formu, birisi de katı ekstrat formu olarak var. O yüzden iki yerde sahil çamı yazıyor. Hani bu da dikkatinizi çekerse özellikle sıvı formunu ve ekstrat formunu, katı formunu birlikte kullanıldığında çok daha fazla sonuç alındığı gözlemlendiği için bu formülasyonda kullandık. Bunun dışında ne kadar kullanacağız bunu da söyleyelim. Normalde sabah bir kabak, akşam bir kabak, yani sabah 5 milim, akşam 5 milim şeklinde kullanımı var sağlıklı bireylerde. Ancak kişi COVID-19'a yakalanmışsa biz bunu sabah 10 milim, akşam 10 milime kadar çıkarabilirsiniz diyoruz. Yani eğer sağlıklı birey beşer beşer kullanmışsa bu 20 günlük bir süreye tekabül ediyor. Onar onar bir COVID hasta kullanmışsa da bu 10 günlük süreye tekabül ediyor kullanım süresi olarak bakıldığında. Bununla birlikte dönelim özelliklerine bitkilerin.
Şimdi sahil çamının özelliğine geçmeden önce sahil çamı olarak kullandığımız tür aslında Fransız sahil çamı. Literatürde bu şekilde geçiyor. Fransız sahil çamı. Ve Fransız sahil çamının içeriğinde de çok fazla flavonoid var. O kadar çok ki fenolik bileşik içeriği. Bundan dolayı bunlara özel bir ad verilmiş. Piknogenol denilen özel bir ad verilmiş. Yani bu içerisindeki flavonoidleri, fenolik bileşikleri toparlayan bir isim olarak düşünebilirsiniz. Yani Fransız sahil çamını aslında araştırdığınızda piknogenol de karşınıza geleneksel isim olarak dile getirip karşınıza çıkabilir. İçeriğindeki özelliklere geldiğimiz zaman çok kolay bir şekilde bağırsaklardan emilme gücü vardır. Bu da vücuttaki dolaşımını, biyo yararlılığını arttırır. Bağırsaklardan emildikten sonra çok kolay bir şekilde kana karışır. Kandan organlara kolay bir şekilde gider. Bundan dolayı aslında diğer bitki ekstratlarına göre de avantaj sağlar. Mesela kurkumin Z'yi düşünelim, kurkumin Z takviyemizi. İçerine biz piperin de ilave ettik kurkumini. Neden piperin ilave etmiştik? Kurkumin daha kolay emilsin diye, daha kolay absorbe olsun diye bağırsaklarda. Ama özellikle sahil çamında böyle bir gereksinim söz konusu değil. Çok hızlı bir şekilde emilme özelliğine vücudumuzda sahip. Bu noktada da aslında ön plana çıkıyor. Hatta yapılan bir analizde sahil çamı tüketildikten sonra yaklaşık 200 saat sonra idrarda sahil çamının içerisinde bulunan bazı etken maddeler görülmüş. Bu da ne kadar uzun süre vücutta kalıp kullanıldığının bir göstergesi olarak karşımıza çıkıyor. Özelliklerine geldiğimiz zaman aslında sağlıklı bireyler için işte vücut performansını arttırıcı özelliği var, enerji verici özelliği var, bağışıklığı güçlendirici özelliği var. Ama daha çok şu an tabii pandemi sürecinde COVID ön planda olduğu için COVID semptomlar üzerine ne gibi etkisi var? Onlara bakalım birlikte. COVID'in en büyük sıkıntısı zaten biliyorsunuz akciğerler üzerinde. Hatta ben buna geçmeden önce yaptığımız analizden de biraz bahsedeyim. Şimdi aklımızda kalmasın. Biliyorsunuz biz bu ürünümüzün ham maddesine analiz yaptırdık. Analizin merkezinde iki tane aslında nokta vardı. Bunlardan birincisi COVID'li hücreler üzerine kullandığımız ham madde, yaptığımız karışımın etkisi var mı yok mu buna baktık. Bunun için de akciğerler bu koronavirüs ailesinden COVID-19 ACE2 reseptörü denilen bir reseptöre bağlanır. Ve akciğerlere bu reseptöre bağlandıktan sonra virüs kolay bir şekilde akciğer hücrelerine girer. Orada hızlı bir şekilde çoğalarak bizi enfekte eder. İşte aslında Biz de dedik ki bu ACE2 reseptörü baskılanırsa bu karışım tarafından, bu ham madde tarafından, o zaman bu virüs akciğerlerde hücrelerimize girip hücrelerimize zarar vermeyi engellenir. Zarar vermesini durdurmuş oluruz. Bu maksatla bir çalışma yapıldı. Ve özellikle bu reseptörün, ACE2 reseptörünün baskılandığı gözlemlendi. Bu çok önemli bir şey. Yani akciğerde tutulmasını yavaşlatıcı bir etki yaptığını gösterir bu ham madde. Böylece COVID-19 semptomlarının da azalmasına yardımcı olarak karşımıza çıkar. Diğer önemli bir noktada dedik ki tamam çok güzel, ACE2 reseptörünü durduruyor, baskılıyor bu karışım. Peki bu acaba insan vücuduna zarar veriyor mu? Yani toksik mi? Bununla alakalı da çalışma yapıldı ve özellikle toksik olmadığı, insan vücuduna zarar vermediği gözlemlendi. Çünkü bu çok önemli. Mesela kemoterapi aslında kanserden bizi kurtarıyor değil mi? Kemoterapi sonrasında görüyoruz ki işte saç dökülmesi yaşanıyor, işte solgun bir cilt, organlar mahvolmuş çıkıyor o kemoterapiden, kanser tedavisinde. O kemoterapi ilacı kanser sağlıklı hücrelerimizi de öldürüyor. İşte biz de bu karışımda, bu ham maddede bu var mı yok mu buna baktık. Tam tersine sağlıklı hücreleri öldürmeyi bırakın, sağlıklı hücrelerin sayısının arttığını gözlemledik. Bu ne kazandırır bize? Sağlıklı hücrelerimizin sayısını arttırıyorsa hücrelerimizi yeniliyor yani. Bu anlam çıkıyor. Ve birçok hastalığın aslında tedavisine destek olarak da kullanılabilecek bir ürün. Hücrelerimizi yenilediği, çoğalttığı için hastalıklardan daha kolay kurtulmamıza yardımcı olmasına vesile olabilir. Bu noktası da önemli. Yani çalışmamızın merkezinde bu vardı. Şimdi sahil çamına döndüğümüz zaman işte özellikle koronavirüsünün semptomlarından olan akciğerle alakalı problemlerin, solunum problemlerinin azaltılmasına yardımcıdır. Çünkü eğer akciğerlerimize COVID girmişse, koronavirüsü girmişse akciğerlerimizde havadan aldığımız oksijeni sağlayan hava keseleri akciğerde kapanıyor. Ve akciğerde kapanan keselerden dolayı biz yeteri kadar oksijeni akciğerlerimize alamıyoruz. Ve ne kadar az oksijen alırsak o kadar da az oksijen vücutta dolaşmaya başlar. Ve vücut oksijensiz kaldığında sadece nefes darlığı çekmeyiz, aynı zamanda işte böyle bir halsizlik, gözümüzü açamama hali, sürekli uyku hali gibi semptomlar olur. O yüzden özellikle vücutta oksijenin dolaşması sahil çamı arttırdığı için aynı zamanda nefes darlığı gibi semptomların da azalmasına yardımcıdır.
Bununla birlikte balgam söktürücü özelliği çok fazla. Özellikle sigara içenlerin biliyorsunuz böyle bir ses kısıklığı, balgam oluşumu fazla olur. Bu balgamı söktürerek hem akciğerlerin hem üst solunum yollarının temizlenmesine yardımcıdır. Hatta sigara içenlerle alakalı bir çalışma yapılmış literatürde. Özellikle uzun bir süre sigara içen, yani 5 yıl gibi uzun bir süre sigara içen ve günde bir paket, günde 15 adet sigara içenlerin arasından bir istatistik yapıldığında birçoğunda özellikle kanının temizlendiği, filtrelendiği gözlemlenmiş. Bu çok önemli bir şey çünkü biliyoruz ki sigarayı bırak demek ki insanlar sigarayı bırakamıyorlar maalesef. En azından sigara içerken Protec 20 kullanımıyla o sigaranın zararından kurtulması yönünde biz öneri yapabiliriz karşı tarafa. Kalsiyumun diğer önemli bir özelliği solunum sisteminin akciğerlerini destekliyor. Burada hemfikiriz. İkinci önemli özelliği ise dolaşımı destekliyor. Buradan ne sonuç çıkaracağız? Mesela COVID-19'u atlatan kişiler oluyor. Ama COVID-19'u atlatıyor, sonra bir duyuyoruz ki işte kalp krizinden vefat etti. İşte böbrek yetmezliğinden vefat etti gibi haberler almaya başlıyoruz. Çünkü neden? COVID-19'dan sonra o virüs dolaşım sistemimize de zarar vermeye başlıyor. Kanımızı yoğunlaştırıyor, kanımızı pıhtılaştırıyor ve pıhtılaştırdığı için de ufak bir pıhtı kalbe attığında kalp kriziyle karşı karşıya kalabiliyor kişiler. İşte özellikle COVID-19 sonrasında da hastalıklardan korunmak için kullanabileceğimiz bir takviye aslında. Kanımızın pıhtılaşmasını azaltan, engelleyen bir özelliğe sahip. Bu noktada da önemli. Üçüncü olarak da aynı zamanda sinir sistemimizi destekler. Biliyorsunuz COVID-19'un semptomlardan biri olan koku kaybı aslında çok ciddi bir problem. Kişinin yediğinden bir zevk almaması ya da yediğini hissedememesi maalesef çok üzücü bir şey. Ve bazı hastalarda bu bir ay kalırken bazılarında bir yıl, bazılarında da bir hafta kalıyor. Ve bilim insanları şu yorumu çıkardılar. Eğer bu virüs burundan girdikten sonra beyindeki koku merkezine zarar verebiliyorsa beynin farklı bölgelerinde zamanla zarar verebilir. Yani bir öğrenme merkezine zarar verirse bunama ya da bir denge merkezine zarar verirse ayakta kalamama, yürüyememe gibi problemler de oluşturabilir. Bunu ne zaman görürüz? Şu an göremeyiz. Daha bir yıl oldu Covid ile tanışalı. Bundan 5 yıl sonra Covid geçiren hastaların Alzheimer'a, Parkinson'a yakalanma riski ne kadardır diye çalışmalar yapıldığında belki de biz bununla karşı karşıya kalabiliriz. O yüzden aslında bu beyinsel hastalıklara yakalanmamak için şu dönemde de kullanılması gereken bir takviye olarak karşımıza çıkıyor. Bunun dışında özellikle Kan beyin bariyerini de çok kolay aşmaya yardımcıdır sahil çamı. Sinir hücrelerinin yenileme özelliği vardır. Özellikle böyle travmatik bir şekilde, yani mesela bir trafik kazası ya da bir beyin ile alakalı bir iltihaplanma probleminde de yardımcı olmaya etken bir üründür sahil çamı bakıldığında bitki olarak. Bunun dışında özellikle aslında kronik hastalıklara bütünen etkili. Demin mesela şeyden bahsettik, dolaşım sisteminden bahsettik. Aslında yüksek tansiyon düşürmesine de yardımcı olması çok önemli. Hemen bunun yanında diyabet, tip 2 diyabet ve kolesterol dengesine de yardımcı. Zaten aklımıza her zaman şu gelsin. Kişi tip 2 diyabet hastasıysa ilerleyen yaşlarda yüksek tansiyon olma riski çok fazladır. Çünkü diyabet ne yapıyor? Damarlara hasar veriyor. Ve damarlara hasar verirse kişinin kan basıncı yükselip yüksek tansiyon hastası olabilir. Bunun dışında mesela kolesterol hastasıdır. Kolesterol dengeye girmezse şeker hastası da kişi olabilir. Bunların hepsi birbirine bağlı hastalıklar. O yüzden aslında sahil çamı hem tip 2 diyabet hem kolesterol hem de yüksek tansiyonun da dengelenmesine, bu Bermuda şeytan üçgeninin aslında parçalanmasına da yardımcı bir etki olarak karşımıza çıkabilir. Bunun dışında özellikle tip 2 diyabeti kısa geçmek istemiyorum. Birkaç cümle bu konuda kullanmak istiyorum. Normal tip 2 diyabet neden oluyor? İlerleyen yaşlarda özellikle işte beslenmeye bağlı, fiziksel, çevresel faktörler, genetik faktörler birleştiğinde kişilerin pankreasından yeterli miktarda insülin salgılanmamaya başlıyor. Ve kan şekerimizi düşüren insülindir aslında. Ve kişilerin insülin salgılanmadığından dolayı kan şekeri düşmediği zaman şeker hastası olmakla yüz yüze kalmış oluyorlar. Bundan dolayı bu takviyenin, yani sahil çamının içerisindeki en büyük fark şu. İnsülini, yani o organımızdaki insülini arttırıcı, yani hormonal dengeyi sağlayıcı bir etki yapmadan doğrudan doğal yolla kan şekerini düşürmeye yardımcıdır. Bu da neyi sağlar bize? Mesela yemek yedikten sonra bir yarım saat, bir saat sonra alındığında kan şekerinde böyle bir doğal düşüşün görmemize yardımcı olabilir. Bu da aklımızın bir köşesinde kalsın muhakkak. O yüzden özellikle tip 2 diyabette de önerebileceğimiz bir takviye olarak karşımıza çıkıyor. Bunun dışında diğer önemli özelliklerine geldiğimiz zaman eklem ve kas sistemini, kıkırdak sistemini destekler. Özellikle bayanlar bunu çok fark ederler. İlerleyen yaşlarda hiçbir neden yokken, yani ne düşmüştür ne bir trafik kazası geçirmiştir, birden işte diz bölgesinde bağ doku yırtıkları, menisküs dediğimiz hastalıklar ya da ayak bileğindeki bağ doku kopmaları, kıkırdak zedelenmeleri, birden bunlarla karşı karşıya kalırlar. Doktor da sorar hatta, hani bir şey mi geçirdin, düştün mü, bir şey mi oldu, zorladın mı? Hiçbir sebep yoktur ortada ama bu hastalığa yakalanmıştır. İşte her zaman vücudumuz bizimle iyi çalışmaz. Yani bizim lehimize çalışmaz. Bazen Özellikle yaşlanmaya bağlı olarak vücut yıprandığında tam tersine bizim aleyhimize de vücudumuz çalışabilir. Zamana bağlı olarak kıkırdaklardaki, bağlardaki dokuları aslında vücudumuz yavaş yavaş hasar vermeye başlayabilir. Ve bundan dolayı da birden tık diye bir bağ doku hastalığına, bir kıkırdak hastalığına yakalanma riskimiz olabilir. İşte bu hasarın da yaşlanmaya bağlı gelişen bu hasarın azalmasına etkili. Bu da ilerleyen yaşlarda eklemlerle alakalı problemlerin azalmasına yardımcı olacak anlamına geliyor. Hatta Covid-19'daki en büyük sıkıntı neydi? Eklem ağrısı değil mi? İşte bu noktada eklem ağrılarının azalmasına da yardımcı bir takviye olarak karşımıza çıkıyor. Ayrıca burada şunu da ekleyebiliriz. Ödem atıcı özelliği de var. Yani ödemi azaltıcı özelliği de var sahil çamının. Ve bu noktada da mesela iltihaplı bir eklem romatizmamız varsa, romatoid artrite sahipsek bu iltihabını azaltarak ödemin azalmasına da yardımcı olarak karşımıza çıkar bakıldığı zaman. Bunun dışında özellikle bazı bitkilerle birlikte kullanıldığında daha böyle olumlu etki gözlemlenmiş. Yani sinerji diyoruz biz buna. Tek başına çok az yol alırken ikisi birleştiğinde çok daha fazla yol alabiliyor bitkilerin. Özellikle burada sahil çamıyla arginin kullanıldığında erkeklerde kısırlık probleminin önüne geçilmesine yardımcı olduğu gözlemlenmiş. Biliyorsunuz arginin bizim demir dikeni takviyemizde var. O zaman erkeklerin kısırlık problemlerinde artık demir dikeni yanına ne önerebiliriz? Protec 20 takviyemizi önerebiliriz. Bunun dışında artık o zaman eklem ve kas problemlerimiz varsa glukozamin ve arginin yanına neyi ekleyebiliriz artık? Protec 20'yi ekleyebiliriz. Bunu da unutmadan geçmeyelim. Özellikle bunun dışında bakıldığında gözle alakalı problemlerde de etkili. Biliyorsunuz Covid-19 sonrasında bazı kişilerde görme kaybı oluşmaya başladı. Neden? Demin demiştik ya damarlarda pıhtılaşma yapıyor diye. Aynı zamanda damarlardaki o kılcal damarlarımıza da zarar verebiliyor Covid-19 sonrasında. Ve kişilerde de görme bozukluğu, o damar kılcal damarlarda hassasiyet ve görme güçlüğü oluşabiliyor. Hatta göz tansiyonu olan kişiler de çok risklidir. Covid-19'a yakalanma riskinde, kör olma riskiyle karşı karşıya kalabilirler bu yüzden. Özellikle işte göz tansiyonu gibi gözde kılcal damarlarla alakalı bir problem varsa yine destekleyici olarak Protec 20 takviyemizi içerisindeki özellikle sahil çamı sayesinde kullanabilirler.
Bununla birlikte içerisinde bir de zerdeçal var biliyorsunuz. Birkaç cümleyle de zerdeçalın faydalarından bahsedelim. Zerdeçalın etken maddesi kurkumin. Bunu çok artık iyi biliyoruz. Gıda takviyemiz de var bununla alakalı zaten. Ve en büyük yaptığı fayda, demin demiştik ya, içerisindeki sahil çamı daha çok solunum sistemi, dolaşım sistemi ve sinir sistemi üzerinde etkili. Zerdeçal da daha çok sindirimle alakalı sistemlerde etkilidir. İşte bağırsak sistemi, karaciğer mesela, safra, aynı zamanda akciğer, onu da ekleyelim. Yani aslında zerdeçal doğal yolla tamamen sahil çamını destekleyen bir etkiye de sahiptir. Ne yapar zerdeçal? Özellikle karaciğerle alakalı hastalıklarda, karaciğer yağlanmasında mesela, yağlanmanın azalmasında ya da karaciğer enzimlerinin dengelenmesinde, aynı zamanda safra asitinin artışını sağlar, safra asitinin artmasını sağlar. Bu şekilde tüketilen yağların kolay sindirimine de yardımcıdır bakıldığında. Bağırsakları destekler. Mesela işte bağırsaklarında ülser hastalığı varsa, kolit hastalığı varsa bu noktada yine özellikle zerdeçal bunların temizlenmesinde yardımcıdır. Keza bunlara ilave olarak kronik iltihapların azalmasına yardımcıdır. Mesela kronik iltihaplar arasında ne var? Demin saydık. Romatoid artrit, yani iltihaplı eklem romatizması bunlardan biri. Crohn hastalığı bunlardan biri. Lupus hastalığı bunlardan biri. Hashimoto hastalığı bunlardan biri. Özellikle buradaki kronik iltihabın azalmasına, CRP'nin düşmesine de yardımcı olarak zerdeçal karşımıza çıkar. İlave olarak burada üzüm çekirdeğinden de biraz bahsetmek istiyorum. Üzüm çekirdeği biliyorsunuz gotukola at kestanesi takviyemizde de var. Biz gotukola at kestanesi takviyesini daha çok ne için öneririz? Mesela dolaşımla alakalı problemlerde öneririz değil mi? Mesela varis problemi varsa, işte bacaklarda tıkanıklıklar varsa, gut hastalığı mesela bacaklarda biliyorsunuz ağır ödemler yapar. Ya da mesela ayak şişkinlikleri, ödemleri varsa biz gotukola at kestanesi üzüm çekirdeği takviyesini öneririz. Aynı üzüm çekirdeği burada da aynı görevi yapıyor. Özellikle vücutta dolaşımı arttırdığı için hem cilde karşı faydalı, ciltteki o değişimi kullanıldığında o parıltıyı, ışıltıyı zaten kişiler görmeye başlıyor. Aynı zamanda dolaşımı desteklediği için damarlarla alakalı hastalıklarda da etkili bakıldığında. Aynı zamanda kolajen sentezini de arttırır. Bu da çok önemli. Hem kemikler için hem de cildimiz için çok önemli. Aynı şekilde burada sahil çamının da cilt üzerine çok olumlu etkileri var. Cilt lekelenmesini engellemeye yardımcıdır. Özellikle güneşin verdiği lekelenmeleri, güneş hasarını azaltmaya yardımcıdır. Biz normalde mesela yaşa bağlı olarak cildimizde lekeler çıkmaya başlar. Bunu sanki öylesine oluşan lekeler gibi düşünürüz. Aslında bunlar tamamen güneşin yavaş yavaş cildimize verdiği hasardan dolayı belirginleşiyor. Ve özellikle bayanlardaki bu hassasiyet ön planda olduğu için Bayanlarda lekelenme karşıtı olarak da karşımıza çıkıyor. Hatta biliyorsunuz çam kabuğu özü duş jelimizi çıkarttık. İnşallah Ocak ayında da Allah nasip ederse kremini çıkaracağız. O zaman artık böyle sağlıklı bir cilt için, lekelenme karşı bir cilt için bu kombinasyonu birlikte yaparız. Yani Protec 20 krem ve duş jeli olarak bu da aklımızın bir köşesinde kalabilir. Evet, genel olarak özetleyecek olursak anlatacaklarımız bu kadar. Protec 20 takviyemizi sağlıklı bireylerde, COVID'li bireylerde, COVID sonrasında da rahatlıkla kullanabilir. Yani bu sadece COVID'e özgü bir ürün değil, aynı zamanda sağlıklı bireylerin de sağlıklı bir yaşam sürmek için kullanması gereken bir ürün olarak düşünebiliriz. Bu vurgu çok önemli inanın. Bunun dışında genel olarak kimlerin kullandığını, kimlerin kullanmaması gerektiğini zaten dile getirdik. Bunlara mutlaka dikkat etmemiz gerekiyor. Genel olarak Protec 20 hakkında söyleyeceklerimiz bu kadardı. Programımızı burada bitiriyoruz. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın.